Arkadaşlar hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Tayece. Bakalım İkizler Burçlarını on ila on altı Nisan haftası neler bekliyor? Takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Ve yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu ikizler olanlar izleyebilir. Bakalım. En doğru bilgileri şimdi şu anda size aktarmaya niyet ediyorum. Sondaki kart almak istedim. Kartlarım çok güzel. Şu kartları var ya, bayıldım. Arkadaşlar beni Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu edersiniz. Instagram'a da bekliyorum. Orada bazen soru cevap yapıyorum. Bu ara bayağıdır yapamadım ama yapmayı planlıyorum. Oo, kart. Kart işareti. Bakalım bu hafta İkizler Burçlarını neler bekliyor? O sonun kartlarından çekeyim. Hey, kart attı ayol. Bir de Çin kartlarımdan seçmek istiyorum. Bu kartları çünkü bayılıyorum. Çok güzel kartlar. Oha, iki tane kart attı. Bakayım aşk hayatınızla ilgili çekmek istiyorum. Evet bakalım. Bu hafta İkizler Burcu, yükselen Ay Burcu ve Güneş Burcu ikizlerleri neler bekliyor? Evet arkadaşlar, çarkıfelek, çark, çarkıfelekten kader çarkını herhalde temsil ediyor. Çünkü bu kartlar ben ilk defa kullanıyorum arkadaşlar. Büyük ihtimal kader çarkını. Evet arkadaşlar, burada bir adliye ile alakalı işleriniz olabilir. Adliyeden kaynaklı kader çarkı ile birlikte de şöyle bir şey var arkadaşlar.
Bir şanslı döneme, bir kadersel döneme girmiş olabilirsiniz. Korku bilinçaltındaki korkularınız ama e, su yüzüne çıkmış olabilir arkadaşlar. Belirsiz durumlarınız olabilir. Belirsiz durumlarınızla alakalı bir netleşmeleriniz e, olabilir arkadaşlar. Bu belirsiz durumlar netleşecek çünkü bir e, kader çarkı ile birlikte kadersel bir zamanlamanın, bir sonuçlanmanın dönemi gelmiş bulunmakta. Bu sizi kaygılara düşürmüş olabilir ama kader çarkının gelmesiyle birlikte Ee, burada e, şeyiniz var, ne derler, bir şeyler sonuçlanacak. Adliye ile birlikte kendi içinize yaptıklarınızı sorgulayacak olabilirsiniz bu hafta. Hani inişleriniz, çıkışlarınız, artılarınız, yaşadığınız olaylarla alakalı bir mahkemeniz var arkadaşlar. Asası Meryem Ana ve mesaj kartı çıktı arkadaşlar. Burada benim hani hissettiğim şöyle, e, sistemsel olarak burada e, kendinizi iç dünyanıza döneceğiniz, biraz anneden bir mesajlar gelebilir. Annenizin size bir yol göstericiliği olabilir arkadaşlar. Ya da burada siz ilahiyle bir e, bir mesaj alabilirsiniz arkadaşlar. Burada ama sizin bir e, bir haberiniz var. Size bir haber gelecek burada. Bir iletişim var genel hayatınızda. Bakalım. Evet, tabut kartı çıkmış. Bakar mısınız, bu kadar olur. Şimdi şöyle, e, bu hafta şöyle bir bir şeylere bağımlı olabilirsiniz arkadaşlar. İş ortamına bağımlı olabilirsiniz, işe bağımlı, işkolik olabilirsiniz, aşka bağımlı olabilirsiniz, hayatınızdaki kişiye karşı bir e, bağımlılık. Ama sistem burada tabut kartıyla bu bağımlılıklarınızın bitireceği. Aslında burada biraz şu asa yedisi birlikte kadını gördüğünüz gibi bir iç dünyanıza e, yöneleceğiniz, e, bu bağımlılıkları e, karşı e, bunu yapacaksınız. Burada bir bağımlı olduğunuz bir bağımlı enerjisi var. Bu bağımlılığa karşı bir bitiş var arkadaşlar. Bir aileye karşı bağımlılığınız olabilir. Ama burada gerçekten bağımlılığınızın bitime enerjisi hakim. Dediğim gibi anneye bağımlı olabilirsiniz, babaya bağımlı olabilirsiniz. Arkadaşa karşı da bir bağımlılık olabilir ama sistem hiçbir zaman sizin bağımlı olmanızı istemez arkadaşlar. Neye bağlanırsınız hayat sizin elinizden onu alır arkadaşlar. Asa Kralı ile birlikte arkadaşlar burada e, yaşadığınız durumlara karşı güçleneceğiniz, bakar mısınız? Burada bir e, aslan figürü var. Bunlara karşı gücünüzün kuvvetini, yani yaşayacağınız bu bağımlılıklardan özgürleşmek zor değildir. Bunu kimse hani kolay olarak algılamayın sakın. Bu bağımlılıklardan özgürleşmek aslında sen kendi kendine hapis cezası verdiğinin farkında olman gerekiyor İkizler Burcu. Burada bu bağımlılık size gerçekten fiziksel, psikolojik olarak acı çektirebilir. Burada ya da yurt dışı ile alakalı bir bağlantınız olabilir. Uzak mesafede biri hayatınızda olabilir. Bu da gerçekten acı e, hissiyatına sebep olabilir ama güçlü bir enerjiyle tekrardan kalkacaksınız e, İkizler Burçları. Burada da nedir? E, evet, burada bir şeyler sahicilik. Aslında gerçek mi? Senin bu bağımlılığın gerçek mi? Biraz da bunu sorgulaman gerekiyor. Sahi misin? Hayata karşı sahi misin? Hayat sana karşı sahi mi? Yaşadıkların sahici mi gibi, gerçek mi olarak da bir e, sorgulayacağın şeyler var. Proposal kartı ile birlikte bu ay e, bir teklifler alabilirsin. E, tamam mı? Güzel teklifler alabilir. Hani İlişkin bir üst levele taşıyabilir, evlilik teklifi alabilirsin veya e, bir yemek teklifi alabilirsin gibi gibi teklifler alacaksın. İkizler Burcu, şöyle yazayım arkadaşlar. Şimdi iş, para, kariyer hayatınıza bir bakalım. İş, para, kariyer hayatınızda. Evet, kur. Şimdi iş, para, kariyer hayatınızın biraz sorgulayacağınız, burada biraz e, oturup düşüneceğiniz, şimdi kur kartı çıkmış. Burada kur kartı ile birlikte belki iş hayatınızda <laughs> kur yaptığınız bir beyefendi, bir hanımefendi olabilir arkadaşlar. Bu sizin bu işte tutmanıza sebep olabilir ama burada bir düşüncesel e, düşünce e, hakim, düşünce hmm, ne derler ona? Buradan biraz tetikleniyor olabilirsiniz. İş hayatınızdaki e, o kişiyle olan belki aranızda bir şey yoktur ama bir hissiyat vardır. O kişiye karşı bir sevginiz vardır, bir hoşlantınız vardır. Bu sizi birazcık iş hayatınızda e, tetikliyor olabilir arkadaşlar. İş hayatınızda da e, bir yenilenme, bir sıfırdan başlama enerjisi de hakim arkadaşlar. Savaş arabasıyla birlikte evet olgun bir erkek ve burada artık iş hayatınızla alakalı, parayla alakalı arkadaşlar harekete geçireceğiniz, sistemin de sizi desteklediği o bir uzak mesafe, artık hayatınızın da kontrolü eline aldığınız bir iyileşme dönemi oldu. Burada da bir olgun erkek figürüyle birlikte sizi destekleyen, yol gösteren bir eril enerjinin desteğiyle birlikte bir iyileşme dönemi, parayla ilgili bir akışın olacağı, burada paradan ziyade aslında bir teklif, yani birileri sizin bir eril enerji, bir eril figür sizin gerçekten o kapıları aralamanızı, iş hayatınıza adımlar atmanızı, yeni bir işe girmenize destekleyebilir arkadaşlar. Şimdi asılmış adam. Şimdi asılmış adam kartı ayrıcalıklı kadın ve acı çekme kartları gelmiş iş para hayatınızda. Şimdi burada biraz e, hani nedense şöyle e, burada iş hayatınızla alakalı e, birilerinin, yani özellikle iş ortamında sanki birilerine ayrıcalıklı davranılıyormuş gibi biraz da istenmeme, yani istenmeme gibi bir kodunuz da olabilir arkadaşlar burada. E, Ona ayrıcalıklı davranıyor, ona bu şekilde yapılıyor gibi bu şeyler size acı veriyor olabilir arkadaşlar. Eee Bir acının üstesinden de gelemiyor olabilirsiniz. Ama burada şöyle farklı bir bakış açısı sergileyeceksiniz mevcut duruma karşı. Ya da beklediğiniz bir şey gelmiyor. Ee, sistem ya da Allah de, sistemde, evrende. Yani sistem herkese iyi yapıyor da bana yapmıyor gibi böyle biraz ajitasyon gibi bir e, yapacağınız bir haftası bekliyor. Burada da ama gene e, İkizler Burcu'nun etkisi olarak bir farklı bir bakış açısı sergileyeceğiniz, farklı bir bakış açısı Ee, şey, nedense burada iş, para, kariyer hayatınız, aşk hayatınız çok aşırı derecede etkiliyor arkadaşlar. Burada dediğim gibi bir iş ortamında bir e, şeyiniz olabilir. E, hoşlandığınız bir kişi olabilir hayatınızda. E, ve hoşlantıyla birlikte şöyle bir enerji de var. E, aşk, mevcut aşk hayatınızda, e, iş hayatınızda kesinlikle etkiliyor. Yani işe çok odaklanamıyor da olabilirsiniz. Burada eşsizlik kartıyla birlikte sistemin sana vermek istediği mesajda eşsiz olduğunu, biricik olduğunu, değerli olduğunu, Allah için. Rumi'de bir kart vardı. Sen Allah'ın gözünde bir nadidesin diye bir öyle bir kart vardı. O kartı çok severim. Burada bunu anlaman, kendi değerine sahip çıkman, bunun bilincine e, de olman gerektiğini sana sistem aslında söylüyor. Bakalım aşk hayatınızda sizin neler bekliyor? Hmm. Aa, evet, mahkeme kartı. Bakın ilk çıkan mahkeme kartı ile birlikte. Şimdi burada e, hayatınızla ilgili düşünceleriniz var. Aşk hayatınızla ilgili aklınızdaki, kalbinizdeki kişi olabilir. İlişkiniz olabilir, ilişkiniz olmayabilir. Bu insanla alakalı bir düşünceleriniz var arkadaşlar. Burada çocuk aşk hayatınızı etkiler gibi bir madde var diyorum. Bir kart çıkmış arkadaşlar. Şimdi bu enerji şöyle bir enerji. Evliyseniz burada e, çocuk yapma konusunda biraz e, şeyiniz var galiba. Ya çocuğunuz olmuyor olabilir ya çocuk yapmak isteyin, çocuk yapmak istemiyor olabilirsiniz. Bununla alakalı kendinizle bir çocuk enerjisi var arkadaşlar. Ee, ya da kendinizi bir ilişkide ya o evlilik, hani o çocuk olma, o sorumluluğa hazır hissetmiyor da olabilirsiniz. Bunun bir mahkemesi var içinde. Çocuk yapsam mı yapmasam mı? Evlensem mi evlenmesem mi? O sorumluluğu alsam mı almasam mı gibi biraz kendi içerisinde e, bakar mısınız? Karanlık bir oda gibi, karanlık bir yol, engel, yani bu şeyleri bir sorumluluğu falan engel olarak da görüyor olabilirsiniz. Bunun bir e, mahkemesi var kendi iç dünyanızda arkadaşlar. Özellikle bir şeylerin sorumluluğunu almak, yani çocuk enerjisini, çocuğun sorumluluğu olabilir. Hayatınızdaki insan sizden bir üst seviyeye taşımak istiyor olabilir. Ama sizin bunu bir sorumluluğu alma gibi bir şeyiniz var. Bakalım taahhüt hayat arkadaşı çıktı. Kendi içindeki hazineyi keşfetmek. Burada biraz, biraz değil. E, şöyle e, burada e, bu insanın sizin gerçekten hayat e, şunu diyecek olabilirsiniz. Evet, bu insan benim gerçekten e, hayat arkadaşım. Bununla bir şeyler yapmam lazım. Evet, ben bununla evlenebilirim. O konuda desteğini görebilirim gibi. E, karşınızdaki insanı da gerçekten böyle değerli gördüğünüz ya da sizin de değerli gördüğünüz, onun da sizi e, değerli gördüğü, birbirinizi böyle keşfedeceğiniz, daha da böyle aa bunun bu özelliği varmış, aa bu böyleymiş, böyle bir adammış ya da böyle bir kadınmış diyeceğiniz bir enerjide <clears throat> aktif arkadaşlar. Ay. <laughs> Oruçluyum arkadaşlar. Çok konuştum galiba. Bugün de hakikaten çok konuşasım geldi yani. Bayağı videolar uzun olacak gibi. Bakar mısınız, bu kadar olabilir. Çok mutlu olacağınız, partnerinizi birbirinize destekleyeceğiniz, romantizmin doruklarda yaşayacağınız, yoğun bir aşk, tutku, şehvet, enerjinin olacağı, çekimin olacağı, e, güzel mutlu haberlerin alacağı, gerçekten o e, yani çok güzel bir şeyler yaşayacağınız bir enerji hakim arkadaşlar. Dragon kartıyla birlikte Dragon nedir? Ejderha. Aslında o e, içinizdeki o hani bu, bunu e, anlamına bakmak lazım tam olarak ne, ama yani kötü bir enerji almadım. Burada biraz şey olabilir. İlk çıkan kartların etkisi, yani şu karanlık düşüncelerin etkisiyle bir şeyler olabilir ama hayatınızdaki kişinin e, sizinle gerçekten şöyle bir olabilir. Bir flörtünüz varsa da e, buna destek göreceksiniz. Gerçekten romantizmin bu hafta yaşayacağınız bir haftada sizleri bekliyor. Bakayım sistem size ne demek ister? Sadakat kartı çıktı. Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygusunu diri tut. Emin olmadığın konular için huzurunu bozma. Akışta kal dedi sistem sana İkizler Burcu. Ee, umarım haftanız muhteşem ötesi, kalbinizdeki dileklerin ışık hızıyla olduğu bir hafta sizlerin olur. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Takip edersiniz. Beni çok mutlu edersiniz. Bay bay.